Merhaba arkadaşlar, merhaba. Bugün Eyes oynayacağız. Hemen geçelim. Kabus yapacağız. Çok çok zor. Oynayalım. Böyle atlayalım hemen. İşte Eyes oynayacağız. Eyes'e devam edeceğim artık. Öyle 30 tane şey bulacağız da Eyes'ten ilk videodan kaçtık. Bir dakika. İlk videodan kaçtık zaten. Bir dakika. İlk videodan kaçtık. Böyle. Şu an burada. Güzelce. Oo. Aha, parmak. Bulduk. 3 tane bulduk. Devam edelim. Çok uzandı. Video. İşte Eyes oynayacağız. Ne diyeyim, sıkılıyoruz. Eyes isteyenler olmuş. Eyes çek, Eyes çek diye. Bir şey demiyoruz. Video kısa olmasın, bir de oynayalım. Ay normal girdim ya. Abi bir normal oynayalım. Ölürse kabus yaparız artık. Gördünüz, direkt geldi. Kaç yazdı an geldi yedi. Kaçamadım da. Daha yeni yıkandım zaten. Testere vurduk. Ya oraya çaldım yanlışlıkla. Yürüsene. Takılıyorum zaten. İki gözümüz var. 15 tane kaldı. Dedim gibi Eyes'ten kaçtık yani 2 3 3 3 2 3 kere kaçtık. Bizim için zor değil artık. Ya kim bundan korkar? Lan lan. Altıma sıçtı. Hadi git be, ne kadar uzattın ya. Hiç kimseyle salak salak hareketler yapmıyorum ya. Ananın neye bastım? Gitmiyor, bekleyeceğiz mi 2 saat yani?
O 3 dakika oldu, ben 2 saattir konuşmuyorum. 5 tane gözümüz var, bir tane kullanalım. Aa, burada. Çık yukarı ya da aşağı gidelim. Şimdi yukarı çıkacak. Belki orada. İnşallah yukarı çıkar yani. Aa, geldi buraya. Geldi geldi. Burada anahtarlar bazen oluyor. Ama bu sefer yok. Son 10 tane kaldı. 6 gözümüz. Ah bak orada. Korkaklık yapmayacağım. Gideceğim. İyice. Yok yok. Bu bize basar. Eğer gücüm büyük. Sen ne olmaya devam et. Oğlum kapıyı kapatsana, içeri girecek. Ha. Ortadan çıkartacağım. Arkadaşlar işte S çekeceğim. Slendrina çekeceğim. Yorumlara yazın. Hangi korku video şeyler çekeyim yazın yani. İstediğiniz her korku oyunu ya da korku oyunu ile olmayabilir. İstediğinizi çekeceğim yani. Size ses geliyor mu? Ay. Geldi an öldük. Ay kurdu. Şey geç üst kata. Ay ortanca kata. Şu alt kata gitmeyi bekleyeceğiz. Sonra da öyle alt kata gitsin. Sonra bize üst kata gidelim. Geliyor. Kendimizi görelim mi arkadaşlar? Dur size göstereceğim. Gelse. Bakın biz. Lan. Gördün mü? Böyle sivit var üstümüzde. Mavi, yeşil sivit, altımızda da patron var. Öyle şey benziyoruz. Pepe. Ay Pepe diyorum. Mbappe. Mbappe. Öyle saçı şeydir, böyle kesik. Benzema'ya da benziyor. İstediğim yerde arkadaşlar. Video 6 dakika oldu. Video kısa oluyor. Yapacak bir şey yok. Ama 10 dakikayı geçsin istiyorum ya. Biraz buna dakika geçeriz. Öyle 10 dakika sürür.
Bu arada arkadaşlar gece 3'te korku oyunu oynayacağım Slendrina. Ama hiç bağırmayacağım. Belki hiç konuşmam bile. İstiyorsanız yapayım. Tabi istemezseniz de yapacağım da. Gece 3'te Slendrina oynadım. Başlık. Bu burada. Lan. Abi donuyor. Şaka lan. Don. Bu arada telefonun markası. Bakayım. Şaka şaka. iPhone. Ay, iPhone ne ya? Şey, Redmi A çıkış. Bak çıkışı burada. Şey, Redmi 10 Note. Kedeme bu arada iPhone 14 ya da 15 alacağım. Çünkü 15 burada 1000 euro. 15 alacağım. Yani demeyin orada Türkiye demeyin alırsın. Alacağım Almanya'da. Baba baba bizi nereye getirdi? Neden almayayım ki? Zaten burada 1000 euro. iPhone 15 Pro Max 1000 euro falan. Yoksa kaçıracağım. İşte iPhone 15 alacağım. Ve öyle büyük kameramanlar falan alacağım. Şu an 100 euro var bile. Bir günde 100 euro. Ama çok saçım böyle bakın arkadaşlar. Yeni yıkandım zaten. Namussuz. Namussuz, namussuz. Namussuz. Abi neredesin? Önüme çıktı, arabacı giriyoruz. Finish. Finish. Bakın oha olmaz bu. İşte diyor ki burası terk edilmiş olması gerek filan diyor. Geldi canavarı filan gördü. Sesi yüz yapayım, bakın ne kadar ses geliyor. Konuş lan. Ne? Kurtaramıyorum. Ne yapacağım? Bakın ses. Çok değil mi? Ama bu kadar, görüşürüz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bye bye. Videolar gelecek akşamleyin. Görüşürüz. Bye bye.